Bak ne kadar süre geçti bu ayrılığın üzerinden. Şimdi sokakta karşılaşsak iki yabancı gibi geçeriz yüzümüze bile bakmadan. Öncesinde böyle mi olurdu? Ellerim titrer, gözlerimden yaşlar inerdi. Yüreğimi sorma, ölüp de dirilirdi. Arkandan baka kalır, hemen telefona sarılır özledim derdim. Sesini duymak isterdim. Gecelere yoldaş olur, fotoğraflarındaki gülüşlerine takılırdı gözlerim. Ama şimdi olsan da bir, olmasan da. Bak ne kadar süre geçti. Şimdi beni arasan, nasılsın diye sorsan, yine iyiyim der, yine gülerim, yine hüzünlenirim. Ama artık eski ben olmam. O şiir sesini içimden küfürler ederim. Özledim dersin, susarım. Ben de çok özledim demem. Çünkü ben seni en son özlediğimde sen beni başka dudaklara gömmüş, bir mesajı toprak diye atmıştın. Şimdi hoşça kal desen, sen de kal der miyim bilmem ama artık olsan da bir, olmasan da.